Klinik psikologumuz Murat Abaoğlu ile birlikteyiz. Kendisi aynı zamanda Karabüklü Yeniceli hemşerimizdir. Buraya gelmişken kendisiyle bir röportaj yapalım dedik. Son dönemlerdeki insanlar psikolojisi üzerindeki kısa bir söyleşi yapacağız. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle sizler de Ankara'ya, Ankara'mıza hoş geldiniz. Bu vesileyle öncelikle Veysel Bey ve sizlere bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bizi programımıza konuk olduğunuz için biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hocam, insanlar neden terapiye ihtiyaç duyar sizce?
Şöyle başlayalım istiyorsanız. Terapi dediğimiz süreç hayatın yarım kalmışlıkları arasında kişilerin bazen kendilerini anlayabilmeleri, kavrayabilmeleri ve farkındalıklarını ortaya çıkarabilmeleri için ihtiyaç duydukları bir dinlenme alanı gibi düşünelim. Bazen günümüzün en büyük hastalıklarından bir tanesi olan stres ve depresyon insanlarda hem düşünce geriliğine hem hayattan keyif almamalarına hem de yaşamın içinde bazen kaybolmalarına sebep olabiliyor. Ve bu yüzden de biz o kaybolmuşlukların arasında insanlara yaşamın hala var olduğunu, onlar için bir şeyler sunmaya devam ettiğini anlatabilmek için terapi dediğimiz süreçte o kişilerin farkındalıklarını yukarıya çıkartarak onlara hayatın güzel taraflarını ve güçlerinin farkına vararak onları daha mutlu edebilecek seviyeye çıkartmak için bu terapi sürecini kişilere tavsiye ediyoruz.
Bir nevi bilinçaltını uyandırmak gibi bir şey diyelim mi hocam?
Aynen öyle. Çünkü bu zaten insanda var olan bir şey. Yani bilinç, zihin beraber çalışan bir organdır. Yani bize göre, psikologlara göre bir organdır. Bilinç ve zihin bir arada olduğu zaman kişinin hayata bakış açısı farklılaşabiliyor. Yani siz bir kadın olarak, ben bir erkek olarak farklı düşüncelere sahip olabiliriz ama ortak noktada buluşabilmeyi ve o içimizdeki var olan gücü ortaya çıkarttığımızda da hayatın bize keyif veren kısımlarını anlamamıza bu terapi süreçleri faydalı olabiliyor.
Peki hocam, hayatın zorlukları içinde mutlu olma yöntemleri nelerdir?
Şöyle kişiden kişiye değişmekle birlikte aslında belli başlı şeyler var. Öncelikle bir kere insanın kendine güvenmesi lazım. Yani ben bu işi yapabilirim, ben bu işi becerebilirim ya da ben bu işten bir fayda sağlayabilirim. Yani toplum adına bir fayda sağlayabilirim dedikten sonra mutluluk zaten kendi kendine ortaya çıkabiliyor. Ama en önemli şeylerden bir tanesi şudur. Kişinin mutluluktan ne anladığı ya da ne algıladığı. Ben mesela bir arkadaşımla beraber oturup kahve içmekten mutlu oluyorken kimi yalnız kalmaktan mutlu olabilir. İşte burada da o bizim stres ve depresyon dediğimiz yani kişiyi geriye götüren davranışlar ortaya çıkıyor. Ve bu davranışları eğer törpüleyebilirse, kendine uygun hale getirebilirse insan daha fazla bir şekilde mutlu olabiliyor. Ama bunun için öncelikle kendine inanması, kendine güvenmesi ve mutluluğun şartlarının neler olduğunu bilmesi lazım.
Yani kimine göre bazen koltuk mutluluk verebiliyor, kimine bazen para mutluluk verebiliyor, kimine bazen aile ortamı mutluluk verebiliyor. Biraz önce de söylediğim gibi kimine de yalnızlık mutluluk verebiliyor.
Peki hocam, danışanlarınızdan gözlemlediğiniz kadarıyla pandemi sonrası yaşanan genel problemler nelerdir? Yani Türkiye genelinin psikolojisi genel olarak nasıl size göre?
Genel anlamda Türkiye psikolojisi hakkında yorum yapmak belki şu an yanlış olabilir ama gözlemlediğim kadarıyla şöyle. Şimdi pandemi bize bir şey öğretti. Bir arada kalabilmeyi öğretti. Bir arada kaldığımız zaman birbirimize karşı ne kadar sabırlı olabildiğimizi, birbirimize karşı tahammül sınırlarımızın ne olduğunu bize öğretti.
Evet.
Bunu aşabilen ailelerimiz ya da insanlarımız olduğu kadarıyla aynı evin içerisinde günlerce, haftalarca, belki aylarca bir arada kalıp kendi sorunlarının nasıl ortaya çıktığını gözlemleyebilen insanlar da oldu. Eğer pandemi sonrası bunu yönetebilmeyi becerebilseydik birazcık daha böyle sakin kalmayı, bir arada olmanın, bir arada var olmanın, bir şeyleri paylaşmanın, aynı filmi seyrederken günlerce aynı filmden aynı keyfi alabilmenin hazını yaşayabilseydik birazcık daha farklı olabilirdi ama pandemi bizim birazcık stresimizi, depresyonumuzu bozdu, algılarımızı bozdu. Kapanmak çünkü insanoğlunun doğasında olan bir şey değil. O içe kapanıklık, evin içerisinde bir arada durmak bizi birazcık yordu gibi geliyor.
Peki,
Danışanlarımdan da zaten özür diliyorum. Danışanlarımdan da bunu gözlemliyorum. Pandemi sonrası tekrar açılan, topluma açılan bütün kapılar, yani sinema salonları, tiyatro salonları, kafeler ya da insanların eğlence alanları birazcık üzerimizdeki yükü çoğalttı gibi geliyor.
peki hocam, çözüm önerileriniz nelerdir?
Biraz önce de söylemiştik aslında, insanların önce kendilerinin farkına varmaları lazım. Yani bu hayatın içinde bir birey olduklarını ve birey anlamında yaşamdan nasıl keyif aldıklarını bilmeleri lazım. Bunun için de en önemli şeylerden bir tanesi okumayı becerebilmek. Yani kişisel gelişime ne kadar vakit ayırırsak, bizi sosyal ortamlara yanaştıracak kendi kişisel özelliklerimizi ne kadar ön plana çıkartırsak aslında bunda başarılı oluruz. Kişi hayatın içerisinde tek başına bir anlam ifade etmiyor. Biz bir bütün olarak, yani toplum olarak bir bütünüz ve toplumun istediği şartları yerine getirebildiğimiz takdirde de bu biraz önce bahsettiğimiz mutluluk, o hayattan ve yaşamdan keyif alma sürecini tamamlamış oluruz.
Peki hocam, şöyle kişisel olarak bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki, buyurun.
Akşama kadar danışanlarınızla görüşüyorsunuz. Birçok kişinin derdini yükleniyorsunuz, derdine ortak oluyorsunuz, işte derdini paylaşıyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Eve gittiğiniz zaman nasıl hissediyorsunuz hocam? Hani siz de bir sağlıklı kalmak zorundasınız, ayakta kalmak.
Tabii ki.
Siz de bir bireysiniz sonuçta.
Tabii ki. Tabii ki. Hani Sonuçta terapi odası kişinin mahremi ve özelidir. Biz o mahrem içerisinde kişinin haya sınırları ya da ahlak sınırları dediğimiz sınırlara, psikolojide etik dediğimiz kurallara bağlı kalmak zorundayız. Danışanımızla görüşmelerimiz 45-50 dakika sürüyor ve gün içerisinde bugün mesela benim 6 terapim vardı. Gün içerisinde insanların söylediklerini kendinize bir yük olarak değil de onlara faydalı olabilecek bir profesyonel gözüyle baktığınız zaman, yani işi profesyonel anlamda yönetmeyi becerebildiğiniz zaman o yükü almamış oluyorsunuz ve bu kapıdan dışarıya çıktığınızda evet ben üzerime düşen görevi bir profesyonel olarak yerine getirdim. Danışanımın yükü terapi odasında kaldı ve ben o yükü yüklenmek zorunda değilim. Yani onunla dertlenmek zorunda değilim diyerek bu kapıdan çıktığınız zaman daha mutlu oluyorsunuz. Bunun haricinde neler yapıyoruz? Tabii ki sosyal hayatımıza önem veriyoruz. Arkadaşlarımızla beraber keyif aldığımız ortamlarda bulunmaktan ya da işte sizler gibi değerli insanlarla bir arada topluma hitap ederek, onların farkındalığını artırarak toplumsal görevimizi, bilincimizi yerine getirerek kendimizi bunlardan arındırmış oluyoruz.
Peki hocam, siz kendinizi nerede nasıl görüyorsunuz son olarak?
Şöyle, psikoloji bir bilim dalı ve psikolojinin bilim dalı olmasından daha ziyade aslında çok önemli bir görevi daha var. İnsan hayatına dokunabilmek. Siz de bir birey olarak bir insan hayatına dokunabildiğinizi hissettiğinizde, onların farkındalığını üst seviyeye çıkartarak, yarım kalmışlıklarına, virgül kısımlarına devam etmelerini sağlayarak bir fayda sağladığınıza inandığınız anda gerçekten bu iş bir hem keyif hem de bir hayatı değiştirme anlamında size mutluluk kazandırıyor. Ben kendimi nerede görüyorum? Kendimi insanların arasında görüyorum, toplumun içinde görüyorum. Onlara fayda sağlayan, bu konuda uzmanlaşmaya çalışan bir birey olarak onların kendi duygularını yönetebilmelerine yardımcı olduğum zaman daha da mutlu oluyorum. Ben de aslında bir bireyim. Sonuçta bu bir misyon ve vizyon meselesi. Ben insanlara yardım etmekten, onların yarım kalmışlıklarına dokunmaktan mutluluk duyuyorum ve onlara fayda sağladığımda daha çok keyif alıyorum. O yüzden ben de sizin gibi kendimi normal bir yerde görüyorum. Yani farklı bir yerde görmüyorum.
Anlıyorum hocam. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah biz de sizin aracılığınızla, siz bizim aracılığımızla insanlara dokunmuşuzdur, yararlı olabilmişizdir.
Çok teşekkür, çok teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için.
Yani buraya gelerek insanlarımıza, vatandaşlarımıza psikoloji konusunda onlara farkındalık yaratabilecek cümleler söylememe katkıda bulunduğunuz için, Onların en azından bu konudaki kafalarındaki sorulara bir nebze de olsa bu kısa sürede cevap bulmaya aracılık ettiğiniz için ben size teşekkür ediyorum. Tekrar Ankara'ya hoş geldiniz. İnşallah bir dahaki sefere daha uzun bir programla izleyicilerimize, bizi izleyenlere daha çok faydalı olabileceğimize inanıyorum.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programa görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.